Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Melon Playground'da Robot Doğuş'un ikinci bölümündeyiz. Ayrıca geçmeden önce hızlıca video like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar hızlıca videoya geçelim. Evet. Ay. Evet, bahsettiğim gibi sizden yardım almam lazım. Tamam. O zaman bizim üstü geliştirmemiz lazım. Bir süre sonra. Hmm, yeni base'in görünüşü bitti. Sadece içi kaldı. Sonunda base bitti. Hadi içeri girelim. Ha. Hadi gelin. Geliyoruz komutanım. Hmm. Güzel. Durun, biz de geliyoruz. Ama birkaç aks asker daha transfer etmemiz lazım. Komutanım ilerlesenize, sizi mi bekleyeceğiz, Allah Allah. Haklısın aslında. Gelin. Yukarıda uyuma yerlerimiz var. Tamamdır komutanım. Şimdi, şimdi uyu. Yarın sabah savaşa çıkacağız. Tamamdır. İlk biz gidek. Ee, en sıranızı benim. Tamam. Aa, bir şey yapmayı unutmuşum arkadaşlar. Bir saniye. Oh, çok güzel ya. Dur ben de yatayım. Benimki de şurası olsun. Sonunda yattım. Hadi siz de gidin. Ben de geliyorum. Okey. Ha.
Ha, bacağım kırıldı. Ha, al. Ha, sağ ol. Şöyle yatayım. Dur ben de yatayım. Hadi biz de gidelim komutanım. Tamamdır asker. Ay dur, sen nöbette duracaktın. Tamamdır. Dur lan. Ha. Hı. Ben de şöyle yerde uyuyayım. Arkadaşlar kile bastım ki yere yatabilsin. Yarın o askerler uyanın. Ha, uyanıyoruz komutanım. Ha. Ha. Aşağı bekliyorum sizi. Tamamdır komutanım. Ne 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 atlıyorsun lan? Sana ne lan? Zaman ya lan. Tamam sus. Tamam sus tamam. Ayağa kalk lan. Eh tamam. Evet askerler, neden sizi bu kadar erken uyandırdığımı merak ediyorsunuzdur. Evet merak ediyoruz. Çünkü arkamdaki odayı göstereceğim size. Tamamdır. Burası neden bu kadar büyük diyorsanız burada devlerimiz kalacak. Tamamdır. Kapatayım. Şöyle. Neyse şimdi arkadaşlar video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Devamı gelecek. Bay bay.